Herkese merhabalar. Bugün tarihin ve sistemin değişiminin en büyük işaretlerinden birisine tanıklık ediyoruz dostlar. 2013 yılından beri Batı müdahalesiyle altı oyulan ve radikal grupların kullanılmasıyla iç savaşa sürüklenen Suriye rejimi resmi olarak düştü. Suriye'nin başkenti Şam'a açılan Humus ilinde Esad rejimi karşıtı güçler kent merkezine hakim oldu. Kentte rejim karşıtları ilerleyişini sürdürürken Reuters haber ajansı geçtiği son dakika haberiyle Suriye lideri Esad'ın Şam'ı terk ettiğini bildirdi. Suriye'de silahlı grupların Şam'ın güney banliyölerine girmesinin ardından Esad rejimi güçleri pek çok noktadan çekilmeye başladı. Suriye rejimi yaklaşık bir haftalık süre içerisinde düştü. Muhaliflerin Halep'ten Şam'a ilerleme kaydetmesi olağanüstü bir hızla gerçekleşti. Sürpriz bir şekilde Suriye Başbakanı ise görüntülü açıklama yayınladı. Gelecek muhalif hükümetle beraber çalışmak istediğini ve halkın katılımıyla bir oylama sonucu yeni liderin seçilmesini beklediğini söyledi. Heyet Tahrir Al-Şam lideri Muhammed El Golani zaferini ilan etti. HTŞ militanlarına yayınlanan basın açıklamasında seslenen Golani, teslim olanları koruyun, kaçanlara merhamet edin dedi. Golani, kamu kurumlarına yaklaşmak kesinlikle yasaktır. Bu kurumlar resmen devir yapılana kadar eski başbakanın gözetimi altında kalacaktır. Havaya ateş açılması da yasaktır ifadelerini kullandı. Tabii sözde muhaliflerin, daha doğrusu yabancı savaşçıların bunu ne kadar anlayacağı ya da uygulayacağı ayrı bir muamma. Her yerden silah sesleri geliyor. Suriyeli muhalifler devlet televizyonundan kazandıklarını resmen duyurdu ve muhalifler Şam'ın özgürleştirildiğini ilan etti. Cezaevindeki bütün mahkumların ise serbest bırakıldığı açıklandı. Bu çok daha büyük bir tehlike getirecek. Aralarında binlerce yabancı paralı askerin bulunduğu muhalifler, zalim Esad rejimi devrildi, Şam hapishanesindeki bütün tutuklular serbest bırakıldı. Tüm savaşçılarımızın ve vatandaşlarımızın Suriye devletinin mülkünü korumasını ve sürdürmesini diliyoruz. Çok yaşa Suriye açıklamasını yaptılar. HTŞ Suriye Başbakanını evinden aldı. Suriye Başbakanı Muhammed Gazi El-Celali evini HTŞ militanları eşliğinde terk etti. HTŞ militanlarının başbakanı siyah bir arabaya bindirdiği görüntülerde yayınlandı. HTŞ lideri Golani daha önce de Şam rejimi resmen teslim alınana kadar tüm hükümet binalarının El Celali'nin sorumluluğu altında olduğunu da özellikle üstüne basarak belirtmişti. Muhtemelen Batı tarafından verilen talimatlara uyarak böyle bir açıklama yapıyor.
Şaşırtıcı bir şekilde de Suriyeliler sınırlara akın etmeye başladı. El Cezire'nin aktardığına göre göç eden birçok Suriyeli Lübnan-Suriye sınırına akın etti. Çok sevinmeyin, bizim ülkemizdeki Suriyelilerin herhangi bir sınıra akın ettiği yok dostlar. Şam'ın düşmesiyle birlikte Suriyeli göçmenlerin de ama Lübnan ve Suriye sınırındaki evlerine dönmek üzere konvoylar oluşturduğu aktarıldı. Çünkü oralar Türkiye gibi rahat ülkeler değil. HTŞ'li göstericiler akşam saatlerinde başkentin birçok mahallesinde Esad'a karşı ayaklanırken rejim güçleri Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Uluslararası Havalimanı'ndan çekildi. Kritik öneme sahip bu yerleşkelere göstericilerin girmesiyle rejim başkente büyük ölçüde kontrolü kaybetmiş olduğu Suriye ordusu Şam'daki bütün askeri üsler ve havalimanlarını da terk ederek gitti. Şam'da Esad rejimiyle özdeşleşen ve işkenceleriyle de bilinen Sednaya hapishanesindeki mahkumları da HTŞ militanları ve göstericiler törenlerle cezaevinden çıkarttı. Rusya ve İran askeri desteklerini tamamen çekti. Kalan Esad rejimi askerlerinin ise Irak'ın kuzeyine doğru çekildiği görüldü. Şam'da kalan askerlerin ise üniformalarını çıkartarak yerlere attıkları seyredildi. Elbette bunu hayatta kalmak için yapıyorlar. Onların durumu ve psikolojisi şu an oldukça zordur. Diğer yandan Suriye ordusunun X hesabından Humus ve Hama'da teröristlerle savaşmaya devam ediyoruz şeklinde bir açıklama yapıldı. Anadolu Ajansı tarafından son olarak internetteki uçuş takip sitelerinde Şam'daki havalimanından kalktıktan sonra en son Humus'un batısında görülen ancak izi kaybolan bir uçağın Beşar Esad'ı taşıdığı iddia edildi. Rusya Hmeymim hava üssünden çekildi. Bu hava üssündeki S-300 hava savunma sistemlerinin ve hava savunma araçlarının bölgeden kaçırıldığı belirtildi. İlerleyen saatlerde yeni gelişmelerle birlikte olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.